Kaydımız başladı.
Ağırlığına bakalım. Depomuz dolu. sekiz yüz kırk düşünüyorum. Bakalım kaç çıkacak. Dur, dönüyor. Şöyle tutmak lazım. sekiz yüz altmış beş gram.
sekiz yüz altmış.
Gayet de sıkıntısız bir biçimde uçuruyor yani bu uçağı. Üzerindeki O S motor. Şöyle bir yakın çekimlerini de yap istersen. Böyle bir depo yaptık. Olabildiğince kısa tutmaya çalıştık hortumları. Aslında yükleme konusunda biraz sıkıntı oldu. Üçüncüyü kullanabiliriz bu durumda. Var olan e, o elektrikli modeline göre biraz daha kısalttık. Geriye doğru taşıdık. Dolayısıyla ondaki şey sıkıntısı bunda çözülmüş gibi. Belki bir santim daha geriye gidip hani bir dahakinde bunun içine oyup depoyu biraz aşağı çekebiliriz ama yukarıda kalması da karbüratör seviyesinin üstünde olması da e, çok rahat o basıncı e, sağlamasını e, şey yapıyor, yardım ediyor. Tabii prototip bu. Pili alta bağladık C G'yi şey yapmak için. Şöyle şuradan da bakınca işte C G'yi aşağı yukarı hani şu aralarda falan. Yani gayet uygun. Önüne bir tane çok küçük tornici kamera bile takılabilir aslında. Şöyle bakıldığında. Yağlama olarak işte hani sıkıntı yapar mı acaba diye düşünmeye gerek yok. Hortum birazcık daha uzatılabilir. Belki şöyle gelebilir. İşte bir kaç üç dakika falan uçtu. üç dört dakika. Yağlama sadece şunun üzerine yapılmış. Demek ki biraz daha gidebilse. Aslında diğer bir kombinasyon da bu füzelajı biraz daha geniş yapıp motoru aşağıya doğru yan takmak ama bir yerlerde osun yan takılmaması, osun, os onun özellikle yan takılmaması gerektiğiyle ilgili bir şeyler aklımda kalmıştı. Hinçleri şöyle yaptık. Gayet yine basit. İşte dışarıdan hinç minç alınmıyor, edilmiyor bir şekilde. O açıdan da güzel. Güzel yani, hoş, ne bileyim yani. Uçurması çok keyifli. Evet. Çok scale değil. Ama aslında hiç scale değil ama uçurması keyifli. Evet. Nitro karga.
El yapımı. El yapımı.
Efendim?
El yapımı.
El yapımı. İstikbal kesin.
Göklerde.